Selam beyler. Mobile Legends'ta yeni bir etkinlik geldi. Videoya başlamadan önce bunları göstermek istedim. Rank kasarak işte gördüğünüz gibi hani Master rütbesine ulaştın 10 lira hediye kartı, Grandmaster Büyük Usta'ya ulaştığınızda 30 lira, Epic'te 60 lira gibi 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 bir sürü ödülümüz var. İşte birinci iPhone 16 Pro 16 128 GB, Realme 12 Plus 5G, bu telefonu bilmiyorum. Birinci sıraya bu var. İkinci sıraya 2000 lira hediye kartı, üçüncü sıraya da 1000 lira hediye kartı var. Bunları bilgilendirmek istedim. Hani yıldız kasmak isteyen varsa Mystic'ten sonra beraber ekleriz, oynarız, takılırız. Hadi videoya geçelim.
Limitini aşmışız.
Ah be abi. Bu arada ben şeyi açtım.
Franco ne yapıyor lan benim yanımda?
İki tane orman mı var bizde?
Abi canlı yayını geriye alacağımız şekilde ayarlasana ya, izleyeceğim.
Hayır abi, bana yardım ediyor ya.
Şu an ayarlayamam onu ya.
Abi benim bir şey diyeyim mi? Şu ara aşırı Balmond oynayasım geliyor. Geri çekil.
Ne yapıyorlar oğlum?
Ben ona dalamam ki ama. Bırak git şeyine git. Dalamam kanka onu.
Ya ama tanklama işte ya. Hani bir sal. Evet, kamerayla müzik yok diyorsun.
Öldü. %90 öldü.
Ya aslında kamera müzik vardı da sadece canlı yayından alındım.
Yani bu girme ama yani. Çok uzattın orayı. Ya ben buraya nasıl döneceğim şimdi?
Uğur abi satma ya.
Ne yapayım?
Şöyle şunları alalım arkadaşlar. Şu güçlendirmeyi falan basayım bir de.
Yes. Oha!
Hızlanalım. O kadar hızlı akmıyor. Şunu bir kesersek iyi olur. Tamam, kili güzel aldık.
Tamam, bunu da aldım ben.
Bu beni de keser meser şimdi.
Öleceğim öleceğim. Yardıma gelen yok ki.
Oğlum bu suyu abi harbi tilt ediyor benim. Rank ne?
Benim en sevdiğim karakterlerden.
Rank şu an klasik giriyoruz arkadaşlar. Bu maçtan sonra ranked gireceğiz. Rank normalde epic. Epic 3'te
Oha, midde ne oluyor oğlum?
Çok bir şey değil abi.
bugün Epic 2 olmaya çalışacağız.
Midde darma duman ki.
Abi bir şey değil mi bu maç?
Bakalım büyük ihtimalle 2 güne falan belki efsane oluruz ya. Olur muyuz abi 2 gün efsane?
Oluruz. Böyle gidersen oluruz en azından. <laughs>
Koş koş koş.
Uğur sağ üstteki sensin değil mi?
Evet abi.
Gelsene yanıma, şunu bir keselim.
Bu adamlar niye bu kadar birleşik oynuyor?
Abi sen Hanabi mi oynuyorsun? Abi gel bana, gel bana. Her şeye kafa atmasan iyiydi abi. Tamam abi, hallettim.
Helal. Eyvallah.
Ve kaplumbağa gitti abi ya.
Demir ihbar yap.
O bir tık kötü oldu.
Kaplumbağa gitmedi de abi biz gittik.
Evet, siz bir tık gittiniz. Tabii bir tık.
Oğlum ya. Abi neden bir anda Mobile Legends'a sardın? Zaten Mobile Legends videoları çekiyordum yan kanala. Ana kanalda da ana yayınlardan sonra devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben buna nasıl gireceğim ki?
Yan
Bana yardım eden kimse yok burada. Evet.
kanalıma da şey yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz.
Evet, öldük büyük ihtimal.
Kaçmam lazım. Helal. Çok iyi çekti.
Güzel kestim. Tam geri sarmayı açayım arkadaşlar sizin için, izleyin izlemek istedim.
Oha oğlum bu karakter ne ya?
Yardım.
<laughs> Adam içimden geçti ya.
Geri sarmayı açtım arkadaşlar. İzlemek isteyen yayını yenileyip izleyebilir, haberiniz olsun.
Gel.
Beyler abinize biraz yardımcı olun.
Kralım abi. Alacağız.
Alacağız aynen. Dur sen.
Bilmiyorum yaz ya.
Bit gitti oğlum, nereye alıyorsun?
Abi sakin ol.
3K altın yeri. Üf maşallah.
Bunu aldım. Bunu da aldım.
Ben bunu nasıl keseceğim? Hiçbir şeyim yok. Tek.
Abi siz bir rahatta kalın. Tamam.
Ya oha ya, oha ya.
Takımın 6 killinin
Öleceğim ki ben buna.
5'i benim olabilir ama sıkıntı yok, alacağız yani.
5 asistim var lan.
Kesin şunu ne oldu?
Bu maç rekor kill yapacağım. İzle.
Granger geliyor. Gel abi buna.
Şöyle bir canımı bir daha fullleyeyim. Şu an o Granger'ı öldürdün mü abi? Öldürdüm bence.
Öldüremedim. Geldi Atlas.
Öldüremedim. Ben sevdim ya. Ben böyle menzilli karakterler oynamayı seviyorum. Yakın oynadığım zaman sürekli uzaktan dürtüyorlar ya. Nefret ediyorum ondan. Bir Saber oynamayı sevdim. O da içine girebiliyorsun ya böyle. Ha ben şu an epeyim bir ara mistiktim. Beni alabilirsin. Şu an Uğur abiyle Doğu gireceğiz ya valla.
Şuna vur vur vur. Tamam güzel. Bu neymiş ya?
Güzel bir alan sardı açayım. Ben de iyiyim. Yayına geldim.
Yukarısı gidiyor.
Daha iyi oldum. Hoş geldin Jasper.
Yukarıya çıksın birisi.
Ya oha be kanka.
Oha be Samski. Bunlar hepsi niye bitti abi ya? Bak güzel.
Tilt oldum vallahi, tilt oldum ya.
Ha gaz yukarıda.
Bak abi mid kuleyi vermedim daha.
Yukarısı da gitti.
Yardım. <clears throat>
Oğlum bir salın lan. Adamlar kule altında oynuyor bizde bildiğin.
Abi işte top gibi oynuyor yani adamlar bize şimdi.
Ya yok daha neler ya.
Sakin ol Samski.
Sal ya, FF verin FF. Vallahi FF.
Bir açayım abi sen de ortada.
Uy.
Aynen kanka aynen, tek at bana, tek at.
Franco çek la şunu da.
Canım full ya. Canım fullken nasıl tek atıyor bana ya?
Aha bu ne?
Aha.
Güzel.
Güzel kestim onu da.
Helal Spirit.
Tamam fena yemedi de.
Kaç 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 kaç. Bu ne abi, ona nasıl gireyim ya? Git uzak dur.
Çok iyi.
Hadi abi iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok.
İyi.
Şu Granger'ı da alsak.
Girme oraya abi. Girmeyin artık oraya.
Ya kişi vallahi.
Karakter kilitlemeye şey faydası oluyor. Direkt kilitlendiğin adam ateş ediyorsun. Nasıl açılıyor ya? Ben onu bu arada açmayı soracaktım size de unuttum. Karakter kilitlemeyi nasıl açıyoruz Uğur abi?
Ayarlarda kontrollerde.
Hangisi?
Bakmam lazım, dur.
Bir bak o önemli ya. Ben o harbiden önemli bir şey.
Lord'dalar değil mi? Aynen.
Ranked'da Melissa oynarım.
Lord'dalar da Lord ne yapıyor? Ha, bu tarafa geliyor Lord. Güzel. Tam ki öldü la. Güzel.
Nice. Şu an manyak iyi gidiyoruz arkadaşlar da.
Aşağıya tutmamız lazım.
İlki mi? Bakayım.
Ben daha buff almadım, şaka yapmıyorum. Lord'dalar, Lord'dalar, Lord'dalar. Aynen Lord'dalar.
Ha, kahraman kilitleme modu açtım tamam. Şuraya bir görüş vereyim.
Aldık.
Aldılar mı orada?
Evet.
Gelişmiş mi onu sormuyor abi.
Abi öleceğim, bu ne ya? Ben bunları ne yapayım?
Ya bir şey var ya böyle ya hani adamlara yaklaştığın zaman hani şu ani ultinin falan üstünde şey oluyor ya.
Tam adam seçiyorsun. Adama tıklıyorsun.
Hani adamların hangi adam olduğu falan gözüküyor ya onu soruyorum.
Bir dakika.
Aynen kanka.
O ne oğlum, anlamadım ki.
Öldüğüm yere bak ya.
Oy, biz bu maçı evde ver abi, ver direkt, ver direkt, ver.
Aleykümselam hoş geldiniz arkadaşlar.
Biz maçı niye uzatıyoruz oğlum?
Adamların hiçbirinin canı yok lan.
Hiçbirinin canı yok değil. Atlas ölmüyor. Herkes Atlas'a vuruyor. Ne olur dereceli geçelim. Kafayı sıyıracağım yani birazdan.
Geçelim abi bitti zaten bu da. Allah ento arkadaşlar bu maç GG. Şu an dereceli geçeceğiz.
Neyse abi size kolay gelsin, ben çıktım.
Ne olur ranked geçelim ya.
Görüşürüz abi.